Yüksek kolesterol düzeyleri de kalp damar hastalığı gelişimi açısından çok önemli bir risk faktörü. Risk faktörlerinden sıklıkla atlanan noktalardan bir tanesi de duygu durumu, stres yönetimi. Mutlaka kontrollere gitmemiz, tansiyonumuzu ölçtürmemiz, şekerimizi ölçtürmemiz gerekiyor. Herkese merhaba, ben Profesör Doktor Ahmet Taha Alper, kardiyoloji uzmanıyım. Bugün sizlerle genel kalp sağlığı üzerine kısa bir sohbet yapacağız. Kalp sağlığı ile ilgili belki de ilk başta söyleyeceğimiz şey beslenme konusu. Beslenme konusu aslında çok küçük yaşlarda eğitimle olması gereken bir konu. Biz ne yediğimizi, ne içtiğimizi genellikle pek bilmiyoruz ve rastgele ne bulursak onu yiyoruz. Çocukluktan gelen bir eğitim süreci çok çok önemli. Bir beden farkındalığı eğitiminin verilmesi lazım. Sonra 40'lı yaşlara geldiğinizde size birileri işte şunu yiyin, şunu yemeyin gibi bir ultimatom serisine boğuyor. Burada yapmak gereken şey belki de ne yediklerinizi önce kaydetmek. Yani ne yiyorum ben, nasıl besleniyorum, bunu kaydetmek. Burada akıllı telefonları kullanabilirsiniz. Ben de sıklıkla bunu kullanıyorum. Ve akıllı telefonlar size ne oranda, örneğin yağlı mı besleniyorsunuz, tuzlu mu besleniyorsunuz, kısmi bir fikir verebiliyor bunlarla ilgili. Sonrasında kalorilerde bir miktar olabildiğince azaltmaya gitmek sizin genel kalp sağlığı açısından çok önemli bir nokta. Mesela bir 400-500 kalorilik bir azaltma yaptığınızda birçok şeyi önleyebilirsiniz. Şeker hastalığını, insülin direncini, hipertansiyonu önlemek mümkün bir miktar kalori azaltmasıyla. Onun dışında yediklerinizin kalitesi de çok önemli. Örneğin yeterince lif alıyor musunuz? Erişkin bir insanın yaklaşık 30-40 gram civarında lifli beslenmesi gerekiyor. Lifli beslendiğiniz zaman kolesterol düzeyleriniz düşüyor, tansiyon değerleri düşüyor ve şeker hastalığı gelişimi olasılığı azalıyor. İnsülin rezistansını çünkü engelliyor lifli beslenme. Beslenmeden sonra ikinci çok önemli nokta egzersiz meselesi. Egzersiz de belli bir düzeyi tutturmak lazım. Özellikle haftada 3 defa, 4 defa 45 dakikalık yürüyüşler yeterli olabiliyor başlangıçta. Haftada 2 defa da direnç egzersiz dediğimiz çok hafif ağırlıklarla çalışmak sizin kas yapınızı korumanızı, kas iskelet sisteminizi güçlendirmenizi sağlayabiliyor. Egzersizi devam ettirebilmek için, o motivasyonu sürdürebilmek için genellikle bir arkadaşınızın olması lazım. Arkadaşlarla beraber bunu yapmak, toplu bir şekilde yapmak sizi egzersize daha çok motive edecektir. Egzersiz hem tansiyonunuzun düşmesine hem insülin rezistansının yani şeker hastalığının gelişiminin azalmasına Hem de duygu durumunuzun düzelmesine katkıda bulunacak. Egzersiz yaptığınız zaman vücudunuzda bir takım hormonal değişiklikler oluyor. Örneğin endorfin düzeyi artıyor, dopamin düzeyi artıyor, serotonin düzeyi artıyor. Depresyon, kaygı bozuklukları toplumda çok sık gördüğümüz bozukluklar. Aslında hafif bir egzersizle hem depresyonu hem de kaygıyı azaltma ihtimaliniz var. Hipertansiyon bahsedilmesi gereken çok önemli noktalardan bir tanesi. Biz toplum olarak maalesef çok fazla tuz tüketen bir toplumuz. Yaklaşık günde 15-16 gram civarında tuz tüketiyoruz. Bu düzeyi 5 gram seviyesine indirebilmek lazım. Hipertansiyon 30'lu yaşlardan sonra kalp krizinin çok çok önemli bir nedeni. Onun dışında kalp yetersizliği de hipertansiyonla beraber çok fazla gelişebiliyor. Eğer hipertansiyonu önlersek iki önemli kalp hastalığını, hem kalp damar hastalığını hem de kalp yetersizliğini engellememiz mümkün. Tansiyonu arada mutlaka kontrol etmek lazım. Çünkü tansiyon bazen baş ağrısıyla sıklıkla kendini gösterebiliyor ama bazı kişilerde hiçbir şikayet vermeden de tansiyon değerleri yüksek olabiliyor. Bu nedenle rastgele dahi olsa tansiyonunuzu arada ölçtürmeniz gerekiyor. Vücudumuz bir damar ağıyla kuşatılmış durumda. O yüzden tansiyon damar olan her yerde bir stres unsuru. Örneğin beynimizdeki damarları etkileyerek Alzheimer gelişimine neden olabiliyor hipertansiyon. Böbreğimizi etkileyerek böbrek yetersizliğine neden olabiliyor. Kalp damarlarımızı etkileyerek kalp damar hastalığının gelişimine neden olabiliyor. O yüzden tansiyonu kontrol altına almak çok çok önemli bir nokta. Tansiyon ilaçları konusunda da hassasiyetle takibe devam etmek lazım. Yani ilaçlar sizde bazı yan etkiler oluşturabilir. İlaç değiştirmek gerekebilir. İlaç yetmeyebilir. Rastgele yine tansiyonlarınızı takip ettirerek ilaçla kontrol altına almaya çalışmanız lazım. Onun dışında egzersiz, tuz kısıtlaması, uyku düzeni, tansiyonu kontrol altına almada çok önemli noktalar. Mesela uyku apne varsa özellikle dirençli hipertansiyon açısından bu çok önemli bir risk faktörü. Uyku apnenin mutlaka tedavi edilmesi lazım. Kilo problemi varsa bununla ilişkili kilodan kurtulabilmek çok önemli. Yine bazı cihazlar, gece uyku sırasında verilen bazı cihazlar uyku apneyi azaltarak tansiyon kontrolünde de bize yardımcı olabiliyor. Bir diğer önemli nokta tansiyonda duygu durum bozuklukları. Kontrolsüz hipertansiyon varsa hemen biz hekimlerin aklına gelen bir noktada duygu durumunun bozulması. Özellikle depresyon ve kaygı varsa mutlaka bunları tedavi ettirmek, lüzum halinde profesyonel destek almak gerekiyor.
Sigara ve alkol konusuna da çok dikkat etmek lazım. Sigara kalp damar hastalığı gelişiminde çok önemli bir risk faktörü. Sadece kalp damar hastalığı gelişimi değil, kalp krizine de sigara neden olabiliyor. Özellikle genç yaşta ortaya çıkan kalp krizlerinde bizim tecrübelerimizde en önemli nedenlerden bir tanesi sigara kullanımı. Çünkü sigara vücudumuzda pıhtılaşma eğilimini arttırıyor. Adrenalin düzeylerini arttırıyor. Bu da ritim bozukluğuna ve tansiyonun artmasına sebebiyet verebiliyor. Alkolü de olabildiğince sınırlandırmak lazım. Çünkü alkol hem hipertansiyon sebebi hem de kalp kasını direkt etkileyerek kardiyomiyopati dediğimiz kalp yetersizliği tablosuna neden olabiliyor. Alkol ritim bozukluğunu da tetikleyen bir madde. Alkol kullanımı ile beraber inme riskinizde bir miktar artma söz konusu olabiliyor. Risk faktörlerinden sıklıkla atlanan noktalardan bir tanesi de duygu durumu, stres yönetimi. Biz biliyoruz ki özellikle öfke ataklarından sonra kalp krizi sıklığı artıyor. Bu öfkeniz hemen geçse dahi bir süre daha devam ediyor bu risk. Örneğin çalışmalarda biz şunu biliyoruz ki öfke ataklarından sonra birkaç saat sonra dahi kalp krizi riski artıyor. Eğer kalp damar hastalığınız varsa ve haftada 2'den fazla öfke atağı yaşıyorsanız mutlaka profesyonel destek almanız gerekiyor. Onun dışında kronik depresyon, kaygı bozuklukları hem ritim bozukluğunu hem hipertansiyonu hem de belki de insülin rezistansını arttırarak kalp damar hastalığı gelişimine katkıda bulunuyor. Kalp damar hastalığı gelişiminde çok önemli bir hastalık da şeker hastalığı. Şeker hastalığınız varsa mutlaka düzenli kontrollere gidip şeker dengesinin belli bir noktaya çekilmesine çalışılması gerekiyor. Kontrolsüz şeker olduğunda çok hızlı ve çok ağır kalp damar hastalığı gelişiyor. Burada hatta bazen bypass olasılığınızı bile kaybedebilirsiniz çok yaygın kalp damar hastalığı olduğunda. Bu nedenle kontrolsüz şekerle mutlaka mücadele etmek lazım. Daha baştan belki de şeker hastalığı gelişimini önlemek için obeziteyle mücadele etmek lazım. İnsülin rezistansıyla, insülin direnciyle mücadele etmek lazım. Burada kalori dengesi çok önemli. Karbonhidrattan aşırı tüketim engellenmeli ve egzersizle insülin direncinin önüne geçilmesi çok çok önemli. Toplumda ölümlerin en sık nedeni kalp damar hastalığı. Bu nedenle kalp damar hastalığından korunmak için mutlaka hassasiyetle davranmamız gerekiyor. Mutlaka kontrollere gitmemiz, tansiyonumuzu ölçtürmemiz, şekerimizi ölçtürmemiz gerekiyor. Eğer özellikle ailemizde kalp damar hastalığı varsa daha sıkı bir şekilde kontrollerimizi yaptırmamız lazım.
Yüksek kolesterol düzeyleri de kalp damar hastalığı gelişimi açısından çok önemli bir risk faktörü. Çok fazla spekülatif tartışma var bu konuda. Eğer kalp krizi geçirdiyseniz, kalp damar hastalığınız tespit edildiyse ya da bu açıdan riskli bir kişiyseniz kolesterol ilaçlarınızı mutlaka doktorunuzun size yazdığı şekilde kullanın, onları bırakmayın. Kolesterol ilaçları kesildiğinde kalp krizi riskinin arttığını gösteren bize yakın zamanda çalışmalar oldu. Özellikle bu spekülatif tartışmalardan sonra bu ilaçları keserseniz çok ciddi bir şekilde risk altına girebilirsiniz. Doktorunuzla konuşmadan ilaçlarınızı asla kesmeyin ve kullanmaya devam edin. Kalp damar hastalığını önlemek, tedavi etmekten çok daha ucuz ve kolay. Eğer bu söylediklerime dikkat edilirse kalp damar hastalığı gelişimini çok ciddi bir şekilde azaltmak mümkün. Böyle yapmak hem acısız, hem risksiz, hem de daha ucuz. Genel kalp sağlığı ile ilgili birçok bilgiler verdik. Bu noktadan sonra sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Çok güzel bir soru geldi. Kalp ilaçları ömür boyu kullanılmalı mı? Bazı ilaçlardan yapacağımız önlemlerle kurtulmamız mümkün. Örneğin hipertansiyon ilaçlarından kurtulabilmek mümkün. İyi kilo verirsek, tuz kısıtlaması yaparsak gerçekten hipertansiyon ilaçlarının bir kısmını zamanla azaltmak mümkün oluyor. Ama ilaçlarla aramızdaki ilişki aslında bir fayda ilişkisi gibi düşünmek lazım. Yani evet, ilaçlar biz doğuştan bize verilen şeyler değil. Adeta bir ayakkabı gibi düşünün. Ayakkabıyı siz doğduğunuzda ayağınızda bulmuyorsunuz ama buna ihtiyacınız var. Ayakkabısız dolaşırsanız ayağınız yara bere içinde kalır. Bazen ayakkabılarda ayağınızı sıkabilir. Ama ayakkabısız dolaşmak mümkün değil. Bir fayda ilişkisi kurmamız gerekiyor ilaçlarla. Yani faydalıysa ilaçlar bize, onları kullanmamız gerekiyor. İlaçlara bağlılık önemli, düzenli kullanmak çok önemli. Onlarla ilgili bir kontrol listesi yapmak ve alıp almadığımızı kontrol etmek çok önemli. Düzenli kullanırsak ilaçlar hem bizim hayat kalitemizi arttırıyor hem de yaşam süremizi arttırıyor. Bunu bilmek lazım. Diğer güzel bir soru, sağlıksız dişler kalp sağlığını etkileyebilir mi? Evet, yapılan çalışmalar bize şunu gösterdi. Diş temizliğine dikkat ederseniz kalp damar hastalığı riskiniz de azalabiliyor. Bunun muhtemel nedeni ağzımızda birçok bakteriyel organizmalar dolaşıyor. Ve vücudumuzdaki bir yangı süreciyle bu bakterilerin birebir ilişkisi var. Vücudumuzda iltihap süreci arttığında hem kalp damar hastalığı süreci artıyor, vücudumuzda oksidasyon dediğimiz paslanma süreci artıyor. Bakterileri daha iyi kontrol altına aldığınızda belki de büyük bir olasılıkla bununla ilişkili kalp damar hastalığı riskiniz de azalıyor. O yüzden dişlerinizi de fırçalarsanız kalp hastalığı riskinizi azaltmanız mümkün. Birçok kalp hastası araç kullanabilir aslında. Ama hayatı tehdit eden bir ritim bozukluğu varsa hastada, bu durumda şuurunu kaybetme olasılığı olduğundan araç kullanması sıkıntılı olabilir. Özellikle şok pili olan hastalar eğer son bir yıl içerisinde herhangi bir ritim bozukluğu atağı yaşamadılarsa araçlarını kullanmalarında bir sakınca yoktur ama bunları düzenli bir şekilde takip etmek lazım. Çünkü araç kullanırken sadece kendinize değil çevrenize de zarar verme olasılığınız var. Ritim problemleri kontrol altındaysa, bayılma atağı yaşanmıyorsa hastalar araç kullanabilirler. Aslında menopoza kadar kadınlar biyokimyasal, hormonal dengeleri sayesinde kalp damar hastalığından korunuyorlar. Erkekler bu dönemde biraz daha risk altında 50'li yaşlara kadar. Fakat özellikle hipertansiyon, şeker hastalığı ve sigara kullanımı varsa bu durum kadınları erkeklerle eşit hale getirebiliyor ve aynı şekilde kalp damar hastalığı gelişimini arttırabiliyor. Bir de çok önemli bir fark, kadınlarda göğüs ağrısı menopoz öncesi dönemde daha atipik dediğimiz net bir şekilde ortaya çıkmıyor. Yani göğüs ağrısı, kalp hastalığına bağlı göğüs ağrısı baskı şeklinde yayılan bir göğüs ağrısıdır. Ama kadınlar tam bu şekilde ifade etmeyebiliyorlar. Bu da kadınlarda kalp hastalıklarının atlanmasına neden olabiliyor. Burada tabii ki ailenizde eğer hipertansiyon, şeker hastalığı, sigara kullanımı gibi risk faktörleri varsa sizin de bu konuda özellikle hassasiyet göstermeniz çok önemli. Yüksek kolesterol değerleri ailesel kalp damar hastalığı gelişiminde çok çok önemli bir risk faktörü. Eğer kolesterol düzeyleriniz çok yüksekse mutlaka bunu kontrol altına alıcı tedbirler yapmak gerekiyor. İlaçlardan bu nedenle korkmayın. Bazen hastalar yüksek kolesterol düzeylerine rağmen, çok yüksek kolesterol düzeylerine rağmen ilaçları bırakıyorlar. Bu da onlarda çok erken yaşlarda kalp damar hastalığı gelişimine neden oluyor. Bugün sizlere genel kalp sağlığı ile ilgili kısa bilgiler verdim. Kalbimiz bizim için 7 gün 24 saat aralıksız çalışıyor. Ona lütfen çok iyi bakın.